Papaz diyoruz biz de artık, affedersiniz ne derseniz. Papaz bulundu. Rahibeyle yatarken e, üç tane mezar çıktı. Tamamen kiremit mezarlar eşliğinde çıktı. Ve kazılar hala daha devam ediyor. Ve daha sonra e, buranın altında belki de bir mozaik olduğu düşünülüyor kutsal alanın. Eğer olursa yıkılan taşlar yapılacak ve eski günlerine kavuşmasa da görsel olarak yeniden yaşatılacak. Yani birçok antik kent görmüşsünüzdür. Bu en küçüğü diyebilirim ama isim olarak en büyüğü. Çünkü Türkiye'nin yüz ölçümü olarak e, köylerin içinde ikinci sıradaki olan bir köydeyiz. Ve e, şu ana kadar ya on dört ya on beş bu zamana kadar e, çiftlik evinden oluşan bir bölge. Zeytinyağısı, ondan sonra şarapçılığı olan bir yer. Özellikle özel günlerde kutlamalarda deniz suyu katılarak üretilen bir şarabı meşhurmuş. Ucuz bir şarap ve her yıl Nisan ayında hasat şenliği düzenlenirmiş. Hasat bittikten sonra dokuz gün boyunca burada şenlik düzenlenmiş ve bu gördüğünüz neredeyse akan bir nehir varmış. Ve burada insanlar yıkanır, o yılı bereketlendirir ve kutsal olduğuna inanılıyor. İşte kendinin ruhunu temizlediğine görülürmüş. Ve buranın karşı tarafta e, mutfağı, işte yağ değirmeni, ev hala buranın da işte tedarik amaçlı olan yeri. Şu sağ taraftaki alan ise açık alan buranın bahçesi. E, burayla ilgili benim anlatabileceğim bu kadar. Eğer hani sormak istediğiniz varsa da bekleriz.
Eline sağlık, yüreğine sağlık.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Buradan sonra asfalt e, bir altı kilometre daha.